Ankara'yı sahte imzalarla senet imzalayanlara teslim edemeyiz.
Bu şahıs Cumhuriyet Halk Partisi adaylığından çekilmelidir.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ankara'mıza aday olarak çıkardığı kişinin sahte senetle icra takibi yapması.
Ankara, eğer oyunuzu verecekseniz Sayın Mansur Yavaş'a FETÖ'yü desteklemeye vereceksiniz.
Ben 2009 ve 2014 seçimlerinde Sayın Gökçek'in adaylığına itiraz ettim. Paralel devlet yapılanmasının kucağında oturmuştur. Ve bu yapıya Ankara'yı parsel parsel satmıştır.
Bundan Ankara gibi büyük şehrimizin belediye başkanı nasıl olur?
Cumhuriyet Halk Partisi adayıyla ilgili olarak ortaya atılan iddia sahte senet kullanarak icra takibi yaptığına dairdir.
Son 20 gün ankette fark çift rakamlı sayılara çıkmış, kırmızı alarm, çamur atmam lazım. Yemezler.
Belediye başkanlığı yapmış mı yapmış? Nerede? Beypazarı. Beypazarı nere? Ankara Büyükşehir nere?
Artık yeter dedim. Ankara'da yeni bir Büyükşehir Belediye Başkanı'na ihtiyacımız var dedim.
Merhabalar. 31 Mart seçimlerinde Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Mansur Yavaş'ın icraatlarını konu aldık. 7 Nisan günü mazbatasını alan Mansur Yavaş, ilk olarak Anıtkabir'i ziyaret ederek göreve başladı. İlk icraatı belediyeye ait araçların çakar lambalarını söktürerek amacına uygun kullanılması talimatını verdi.
Belediyede çakarlı araç kalmayacak diye zabıtanın, itfaiyenin böyle gerekli bir de görevli polis haricinde benim aracım dahil hiçbir araçta artık bundan sonra çakarlı araç olmayacak belediyede.
Belediye binasındaki tabeladan sökülen TC ibaresi yeniden eklendi.
Dediler ki sayaçları teröristler ödeyecek. Teröristler belediyede yuvalanacak dediler. Ama tam tersine belediye ve Ankara'nın her yeri Türkiye Cumhuriyeti ibareleri ve Türk bayraklarıyla donatıldı.
Meclis toplantı salonunda baş köşeye Atatürk portresi astırdı. Eski başkanlardan Melih Gökçek'e tahsis edilen belediyeye ait iki arazi aracını geri alarak durumu olmayan Ankaralılara gelin arabası olarak hizmet edeceğini açıkladı. Seçimlerden önce söz verdiği şeffaf yönetim anlayışını uygulamak için meclis toplantılarını internetten canlı yayınlamaya başladı. Belediye meclisinin bu toplantıda yetkilerini elinden almaya çalışmasına hukukçu kimliğiyle sert bir tepki gösterdi.
Beyler, temsil yetkimi elinizden almanın anlamı nedir? Hocam, belediye başkanı temsil yetkisini kimse alamaz. Bunu bana Ankara halkı vermiştir lütfen.
Önceki yıllarda 1 milyar TL'ye verilen ihalenin bu yıl 188 milyona vererek şeffaflık ilkesine uyarak belediyede tasarruf döneminin resmen başladığını ilan etti.
2016-2017 yılında yılda 1 katrilyona gerçekleştirilen ihaleyi açık, şeffaf ve internetten yayınlamak suretiyle onların 1 katrilyona yaptığı ihaleyi biz bu yılın fiyatıyla 188 milyon liraya tamamlamış olduk. İhaleleri açık yaparak, katılımı fazla yaparak, 1 milyara yapılan ihaleleri 200 milyon liraya kadar düşürerek bana eksik yapıyor desinler ama asla ve asla çalıyor ama çalışıyor dedirtmeyeceğim kendime. Bu kadar net.
Belediye bünyesinde bulunan 1953 otomobil sayısını 1250'ye düşürerek 701 araç tasarrufuyla yıllık 30 milyon TL'nin belediyeye kaldığını duyurdu.
Araç sayısını son derece düşürdük. 1600 rakamlardan 700 rakamlara düştü. Daha da düşüreceğiz.
Yarı yarıyadan fazla.
Hesap sormaya değil, hesap vermeye geliyoruz sözüne uygun olarak ilk 100 günde açıkladığı bilançoyla belediyenin gelir gider tablosunu kamuoyuyla paylaştı.
Hesap sormaya değil, hesap vermeye talibiz demiştik ve hemen ilk 100 günün raporunu yayınladık. 100 günün raporunu bütün paydaşlarla paylaştık ve ilk 100 gün içerisinde 136 milyon lira bütçe fazlası verdik. Çünkü israfı ortadan kaldırdık.
Sağ elin verdiğini sol elin görmesin anlayışıyla ihtiyaç sahiplerine dağıtılan yardım paketini bundan sonra alışveriş kartıyla verileceğini açıkladı.
Biz daha adaletli bir şekilde, insani bir şekilde bir elin verdiğini diğer el görmeyecek şekilde inşallah önümüzdeki meclise yetiştireceğiz ve bundan sonraki yıllarda artık kapı kapı paket dağıtma işi ortadan kalkacak. Dağıtma masrafı da üstelik paranın üstüne yüklenecek ve herkes gidecek istediği bakkaldan, Ostim'de veya Gimat'ta bir tane esnaftan alınmayacak. 150-200 milyonluk mal, o paranın tümü Ankara'ya dağıtılacak.
Zaman zaman sert tartışmaların yaşandığı mecliste çocuk koruma evlerinin belediye tarafından kapatıldığı, 47 çocuğun sokağa atıldığı iddiasına şöyle yanıt verdi.
11 evde 47 tane çocuk vardı. Bunlardan 3'ü hariç hepsi evden tahliye edildi. 11 evden 10 tanesi kapatıldı. Öksüz ve yetim çocukların sokağa bırakılmasına gönlümüz asla razı olmaz.
2012 yılında AK Parti hükümeti tarafından çıkarılmış bir kanun var. Bazı vakıflarda yaşanan çirkin hadiselerden dolayı AK Parti tedbir almak amacıyla bir kanun değişikliği yapıyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı çocuk evlerinin çocuk konuk evi adı altında faaliyetlerini sürdürdüğü, dolayısıyla Ankara Büyükşehir tarafından 2828 sayılı Sosyal Hizmetler Kanunu'nun bypass edildiği anlaşılmaktadır. Şimdi bu olay tespit edildikten sonra biz Vali Bey ile görüştük. Vali Bey ile ortak bir formül aradık. Vali Bey en son bana teklif etti. Bu öğrencilerin masrafını siz karşılayın. Bizim gözetimiz altında Sosyal Hizmetler Kurumu ile birlikte yapalım dedi. Ben de kabul ettim. Şimdi samimiyetinize soracağım. Dur önce cevaplarınızı vereyim.
Biz bunları böyle yaparken Vali Bey size telefon açıp siz bu topa niye girdiniz, biz bu işi hallediyoruz dedi mi demedi mi?
Vali Bey'le bir görüşmemiz oldu. Ama bu içerikte değil. Ve ben durumumuzu ifade ettim. O da mevcut durumu ifade etti. Üstelik sizin söylediğiniz gibi değil. Benim soruma cevap verir misiniz başkanım? 3 tane soru sordum. Bunlara cevap verin. Bu açıklamalar teknik.
Hayır, yürütmeyi durdurma var.
Başkanım bu konular teknik konular. Anlattığınız konular çok kolay. Yönetmelikle meclisten geçecek konular.
Bunun sorumlusu kim? Bir dakika, yani söylemek istemiyorum da kardeşim tecavüz vakası var ortada.
Size şunu soruyorum ben. Bu çocuk
Konuşturmayın beni. Gel ben sana belgesini vereyim. Neyi seviyorsun?
dramatik,
Sen çocukları seviyorsun da biz mi sevmiyoruz Allah aşkına?
dramatik boyutu.
Çocukları sen düşünüyorsun da ben mi düşünmüyorum? Bakın Büyükşehir Belediye Başkanı herkesin annesi babasıdır burada. Ne aç ne yetim bırakmayız.
Başkanım size
2017 yılında yapımına başlayan Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde yapılan tünel projesiyle ilgili Mimarlar Odası'yla karşı karşıya gelen Mimarlar Odası'nın ağaç katliamı gerekçesiyle karşı çıktığı projeyi Mansur Yavaş kamu yararına olduğunu söyleyerek projeyi savundu. Ankara'da sokak köpeklerinin zehirlenmesi davasına müdahil olan ilk belediye oldu. Derneklerle birlikte hayvan çalıştayları düzenlemeye başladı. Bu kapsamda Patiliköy projesi için derneğin yol isteğine kayıtsız kalmayarak yol yaptırdı. Belediye tarafından açılan yaklaşık 400 milyon lira bedelli yeşil alan ihalesi Mansur Yavaş'ın talimatıyla YouTube'dan canlı olarak yayınlandı.
Şeffaf bir ihale oldu. Herkesin gözü önünde açıldı.
Bütün müteahhitler hiç kafalarında herhangi bir şöyle oldu, böyle oldu olaylar kalkmış durumda şu anda.
Seçimden önce ulaşımın ucuzlayacağını vaat eden Mansur Yavaş'ın aksine ulaşımda %30 zam yapıldı.
Ben Mansur Yavaş. Size söz veriyorum. Suyu ve ulaşımı ucuzlatacağım.
Otobüs, minibüs, metro ve Ankaray. Ankara'da toplu taşıma ücretleri zamlandı. Ankara Büyükşehir Belediyesi toplu ulaşım ücretlerine %33'e varan zam yaptı.
Öğrencilerin su faturalarında ise %50 indirim yapılmaya başlandı.
Öğrenci evlerine %50 indirimli su veriyoruz. Öğrenci ailesiyle yaşamıyorsa, dışarıdan gelmişse, öğrencilik belgesini getirirse muhtardan alacağı kağıtla kendilerine %50 indirim olarak veriyoruz.
Ankara halkının isteğiyle belediye ambleminin yanına Hitit Güneşi, Anıtkabir, Ankara Kalesi, Hacı Bayram Camii ve Kocatepe Camii'nin sembol olarak kullanılmaya başlandı. Belediyenin yemekhanesinde bürokratlar ile personelin yemek yediği bölümler birleştirerek çalışanlar artık eşit koşullarda yemek yemesini sağladı. Dini bayramların yanında milli bayramlarda da Ankara'da ulaşım ücretsiz yapıldı. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde yapılmak istenen yurt binası inşaatı binlerce ağacın kesileceği iddiası üzerine öğrencilerle üniversite yönetimi arasında gerginliğe neden olmuştu. Devreye giren Mansur Yavaş, üniversite yönetimine yurdu belediye olarak biz yapıp size hibe edelim teklifinde bulundu.
Mesela Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne yurt yapmaksa Ankara Belediyesi, Çankaya Belediyesi, Yenimahalle Belediyesi biz yan yana gelebiliriz. Arzu eden başka belediyeler de katılır. Oraya öğrencilerin ihtiyacı olan yurdu yapmaya hazırız. Ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin yönetimini de hibe etmeye de hazırız. Dolayısıyla çözmüş olacağız problemi. Problemi üretmek kolay, çözmek zor iş.
Atatürk Orman Çiftliği arazisi ihalesini Ankara Büyükşehir Belediyesi kazandı. Atatürk'ün vasiyetine uygun şekilde kullanılacağına dair söz verdi.
Bravo dedim ben.
Evet.
Yayında da söyledim, yüzünüze de söyleyeyim. Atatürk Orman Çiftliği'ne ait iki parsel arazinin kiralanma ihalesini belediyemiz iştiraki Metropol İmar AŞ kazanmıştır. Bu arazilerin Atatürk'ün vasiyetine uygun şekilde kullanılacağına dair vatandaşımıza söz veriyor, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Seçimden önce söylediği gibi reklam ve şov yapmayarak sessiz bir şekilde işine odaklandı. Şeffaf belediyecilikle Ankara'ya hizmet ediyor.
Adam ya vallahi o ya. Sizi seviyoruz inşallah başkansın. İnşallah. İnşallah. Ya başkansın inşallah yok. Güzel şey. O lafına, o lafına. Başkan ya işte başkan dediğim böyle olur ya.